Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugünkü tarifim tam kıvamında, tam ölçülü enfes bir supangle tarifi. İnanılmaz lezzetli bir tarif oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve hemen tarifin detaylarına geçiyorum. Öncelikle tencereye bir çay bardağı nişastayı alıyorum. Kullandığım çay bardağı ölçüm 100 milim. Üzerine 2 yemek kaşığı tepeleme dolu olacak şekilde kakao ekleyelim. 1 su bardağından bir parmak eksik toz şeker ve bir pakette krema ekleyelim. 200 milimlik kremalardan kullandım. Üzerine 3 su bardağı süt ekliyorum. Yani 600 milim süt kullanıyoruz bu tarifte. Ocağın üzerine almadan önce bütün malzemeleri iyice karıştıralım. İçinde hiç topak kalmasın. Sonrasında ocağın üzerine alarak sürekli karıştırarak koyulaşıp kaynayana kadar pişirelim. Karıştırmayı kesinlikle bırakmıyoruz. Aksi takdirde içinde topaklanmalar oluşabilir. Kaynamaya başladıktan sonra 80 gram çikolata ekliyorum. Bitter ve sütlü karışık kullandım. Sizler dilerseniz tamamını bitter çikolata kullanabilirsiniz. İçindeki çikolata tamamen eriyene kadar karıştırdıktan sonra ocağın altını kapatalım. Şimdi üzerine bir çay bardağı buz gibi suyu ekleyelim. Ben buzlukta bir yarım saat kadar beklettim bu suyu. Yine kullandığım çay bardağı ölçüm 100 milim. Daha fazla su eklemeyin. Mikserle en az 3-4 dakika boyunca çırpalım. Bu şekilde kıvamı inanılmaz güzel olacak. Ve ara ara karıştırarak tamamen soğumasını bekleyelim. Yaklaşık yarım saat kadar tencerede beklettim. Şimdi kaselerimize koyabiliriz. Ben böyle kup bardakları kullanacağım. Bunlarla tam 5 tane çıktı. Dilerseniz arasına bisküvi koyabilirsiniz. Veya kaselerin tabanına biraz kek parçaları koyup üzerine supangleyi koyabilirsiniz. Bu tarifi hazırladıktan sonra buzdolabında bir gün bekletirseniz inanılmaz lezzetli oluyor. Ertesi güne kıvamı çok çok daha güzel oluyor. Ben en fazla 1-2 saat bekletebildim. Yine de gayet güzeldi kıvamı. Evet, bu ölçülerle tam 5 tane çıktı ve gerçekten şahane bir supangle oldu. Sizler de bu tarifi bir kez denedikten sonra bağımlısı olacaksınız ve devamlı yapmak isteyeceksiniz.
Buzdolabına kaldırmadan önce ben üzerlerine biraz toz yeşil fıstıkla süsledim. Sizler dilediğiniz şekilde süsleyerek servis edebilirsiniz. Birer tane de orta kısımlarına tomurcuk gül yerleştiriyorum. Bu şekilde bence gayet güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Eğer supangleyi akşamdan yapıp sabaha kadar buzdolabında dinlendirirseniz gerçekten muhteşem oluyor. Ben en fazla 2 saat kadar buzdolabında dinlendirebildim. Sizlere hemen böyle son halini paylaşmak istedim. Evet, supanglemizin son hali bu şekilde. Hemen sizlere kıvamını da gösterdikten sonra artık videomu burada tamamlamak istiyorum. Evet, supanglemizin kıvamı bu şekilde. Gerçekten inanılmaz lezzetli. Gönül rahatlığıyla denemenizi tavsiye ederim. Ve denedikten sonra da yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, bana destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni tariflerim için bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.